Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DustTale Last Genocide'ın Phase 2'siyle devam ediyoruz oyunumuza. Ve hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Önceki bölüm Phase 1 yapmıştık. Ve şimdi Phase 2 yapacağız. Ve Last Breath oyunlarında her zaman Phase 2 öbür Phase'lerden daha zordur. O yüzden büyük ihtimal ağzımıza edecek. Ama hiç önemli değil, hadi başlayalım hemen. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bu çok uzun sürecek. Evet, tekrardan Dust Sans karşımızda, ölmedi. Canımız fullendi. Ve Dust Sans eline iki bıçaklı bir kılıç aldı. Hadi bakalım. Ve itemlerimiz de yenilendi. Hadi hemen başlayalım. Kesin öleceğiz ama neyse. Çok öleceğiz hem de. Çok fazla öleceğiz. İkinci round için hazır mısın? Çok da heyecanlanma çocuk. Ben bunu çabuk yapmaya çalışacağım. Aa, dur kaç. Şöyle. Şöyle dur ha. Şöyle ters yapacağız bunları da. Şöyle. Aa, dur orta. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, harika. O Papyrus çıktı. Çok fazla ölüm. Senin yaptıkları yüzünden ortaya çıkmış çok fazla acı. Hepsi bana ve oldu. Papyrus'a da. Tüm bunlar yüzünden kimin kaçmasına izin veririm ki? Aa dur, ne yapacağım? Bir sürü Gaster Blaster. Bir tane çaktı bize, çaktırmayın onu. Şöyle. Şöyle. Hayır bak, arkama yapma. Aa dur şöyle. Dur, kaçamıyorum. Ha, hala aynılar. Tamam, kafamı çevirsem yeter. <laughs> Ve ama öldüm. Olmadı. Demiştim olmayacağını. Kafam karıştırdı çünkü. Çok kafamı karıştırıyor. Tamam, bu yapıyoruz. Noid ilk atak. İlk atağı öğrendik bile. İlk atağı öğrendik bile. Evet, şöyle tamam. İlk atağı öğrendik bile. Tamam, harikayız. Başarı başarıdır.
Çok fazla ölüm. Senin yaptıkları yüzünden ortaya çıkmış çok fazla acı. Bunların hepsi benim başıma geldi. Papyrus'un da. Senin bunlarla kaçmana izin verecek biri değilim ben, tamam mı? Nasıl böyle bir şey yapabilirim ki? Bu sefer daha güzel bir çeviri oldu, o yüzden bir daha çevirmek istedim. Ve bir tane vurdu tekrardan. Şöyle. Şöyle. Kafamı çevir. Kafanı çevir. Vallahi kafamı çeviriyorum. Yemin ediyorum kafamı çeviriyorum. Fiziksel olarak kafamı çeviriyorum bunlardan kaçmak için. Ve işe yaradı. Çok iyi kaçtım bence. <laughs> Bilmiyorum. Bana iyi geldi. Saldırmaya devam et. Hemen. Nasıl istersen. Yani senin delice yani canavarları öldürme katliamın. Ne kadar canavarı senin yüzünden bu hale düştüğünü fark ettin mi? Onların davranışlarına, yani senin davranışına bakacak olursam bence cevap gayet açık. Şöyle. Uuu. Hayır, ritmi kaçırdım. Ritmi çok fena kaçırdım hem de. Ama bu ne? Dur. Ya olmaz öyle. Ritmi çok fena kaçırınca canım kalmadı son hata. Şöyle. Şöyle. Aa. Ben bunu niye yapamıyorum ya? Dur şöyle şuradan kaçsam. Yukarıda kemik değmiyor. Değmiyor. Çok iyi. Yukarıda kemik çok az değiyor ya da. Bilmiyorum. Değmedi. Ve yaptık, tamam. Legendary Hero göm. Şimdi ne geliyor? Aa şöyle. Şöyle. Hadi yaptık lan. Ha şöyle. İlk phase'de bu atak yok muydu direkt ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ha, ama iyi kaçtık valla. No hit geçtik. İyi, canımız full çıktı. Senin öldürmelerin experience ve level içindi. Fakat neden? Gerçekten de bu kadar güçlü olmak için bu kadar tutkulu musun? Ya da sadece kendi tatmin olmuşluğun yüzünden mi öldürüyorsun? Dur, ne yapacağım? Aa, kafamı karıştırma. Aa dur. Kırmızılar ne işe yarıyor acaba? Kırmızılar beni öldürüyor mu öyle? Az önce değdim bir tanesine, vallahi bakmadım ama. Aa bu ne? Ortadakiler turuncu. Şu bir de sondaki turuncuydu. İyi, bir tane değdim sadece. İyi tamam. Bir tane daha Legendary Hero göm. Bu sefer ne vereceksin? Şöyle çok odaklanmam gerekti bir an. Hayır dur. Çok fena atakmış o. Çok hızlı çünkü. Görmem biraz zor oluyor. Eminim ki bu senin de bilmediğin, senin de cevabını bilmediğin bir soruydu. Fakat ben senin iç şeytanlarının olduğunu düşünmüyorum. Senin iç şeytanlarının bile bunu bildiğini düşünmüyorum. Pardon, yanlış söyledim. Ve o neydi lan? O dur. Bro. Şöyle. Aa. Dur. Şöyle hareket et.
Şöyle hareket. Aa, ölüyorum. Ölüyorum ya. Ölüyorum. Ölmemeliyim. Niye? Şöyle kaçtım. Dur. Ah, ölme. Ölme dedim. Ölme dedim. Bir canım var. Ölmedim. Ölmedim işte. Yaşasın. Niye eline geliyor? Bu ne hocam? Uuu. Aa, şöyle. Dur. Tamam, bir şekilde hallettik. Tam değil ama 28 aslında düşük. Çok da iyi olmadı o. Ama olsun, fark etmez. Ne olabilirdi sence? Ne bekliyordun? Kendi küçük oyunda daha fazla eğlence bulmayı mı? Ya da bu dünya kendini yok edene kadar parçalamayı mı? Ne oluyor? Aa. Selam. Ortada. Aa, bunlar ne? Kenara. Şuraya git. Bir şeyler yaptık ama bilmiyorum ne yaptık. Aa, kenara vuruyor bu sefer. Tamam. Tamam. Aa, dur şöyle devam et. Canım çok az. İyi, güzel oldu. Çok acayip tepkiler verdim ama başardım lan. Çok iyiyim ha. Üf. Çok seviniyorum böyle iyi oynayınca. Yani bence siz de seviniyorsunuzdur iyi oynayınca bu oyunları. Yani sevinmelisiniz. Bu atak çok zormuş. Yani tam ayarlaması zor oluyor. Küçük küçük deyip duruyorsun, o yüzden zor dedim. Bak mesela gene ucundan değdim ve 32 oldu canımız. Ama 32 ile girerim ben. Ve gene reflected tabii ki de almıyor saldırılarımızı. Geri yansıtıyor. Ne olursa olsun. Sen beni bu sefer yok edemeyeceksin. Yenemeyeceksin beni diyor. Ben kazanacağım diyor. Şöyle. Aa. Bro ne yapıyorsun? Aa, oha çok vuruyor. Kırmızılar çok vuruyormuş. Uuu. Şöyle. Şöyle çapraz oluyor. Çapraz oluyor. Ve oh. Bir şeyler doğru değil. Snowman Piece göm çabuk. Ya gene şunu verme. Bilerek veriyor. Yemin ediyorum bilerek veriyor. Onda zorlandığımı biliyor ya. Vallahi bir daha yiyeceğim, yok. Yapamadım bu saldırıyı. 16 canım. Ölme. Yemeğimiz daha bol, sıkıntı değil. Bir tane daha Legendary Hero gömeriz. Bak. Uyuz uyuz. <laughs> Uyuz ya. Öbürlerini no hit geçebiliyorum, bunu geçemiyorum diye bunu veriyor. 24 kaldı. Neyse 16'dan iyidir. Yapacak bir şeyim yok, yapamıyorum o saldırıyı. Senin kırılmak için limitin ne olursa olsun çocuk. Sadece pes etmen lazım. Çünkü ben seninkini kıracağım diyor. Ha. Kırma artık diyor, yeter diyor. Canına mı susadın diyor. Dur ne oluyor? Oo. Ah. Kırmızılar daha çok vuruyor herhalde. Kırmızı kemikler. Yanlış. İki katı vuruyor olabilirler. Bilmiyorum vallahi. Tam bakmadım canlarıma. Tahmin yürüttüm. Ama dur şöyle. Şöyle. Aa, ya geçecektim. Geçecektim. Aa, bir daha oynayacağım şimdi ya. Üf. Aa, dur. Çok gidiyor canım. Çok gitti. Şöyle. Oo, şöyle. Tamam. Bir tane daha can ye. Aa, ne yapıyor? Artık ana ekranda da vuruyor. Pekala. Hepsine değdim yan. Hepsine değdim. Hepsine değdim. Bir daha oynayacağız. Canımız bizim bol. Ben can şeyiyim ben. Şöyle. Tamam, herhalde iş görür bu. Şak bir tane hemen şeyi vurmadan. Ne geliyor? Herkes yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşmelidir. Ve bu sefer ben sana adaleti getireceğim. Ne olursa olsun. Pekala. Bro, bu ne? Boyları farklı bunların. Ya bunların boylarını farklı yaparak niye amaçladınız? Bunların boylarını farklı yaparak niye amaçladınız? Ben çok merak ettim şu anda. Aa. Çabuk item. Steak'ye. Şöyle. Aa. Eyvah. En kolay ataktı bu oysa ki. Ne? Hepsini kaçırdım. 20 canla kurtulabilir miyiz öbüründen? Deneyelim bakalım. <laughs> Pekala çocuk. Bu senin son uyarın. Saldır. Bana bir defa daha saldır. Ve sen gerçekten de göreceksin ne yapabileceğimi. Artık yeterince oyalanma yeter. İyi, güzel yaptık. Şöyle. Aa, tekrar 1 ile 3 de sonuncu. Ha, şöyle.
İyi tamam, çok iyi. Çok iyi ya. Lütfen bit. Bitmedi. Şöyle tamam. Tamam, harika. Dulu göm. Bu nasıl atakmış? Ya bu atağı daha önce hiç görmedim. Bir daha yiyeceğiz. Tamam. Bir tane daha yemeğimiz var. Sıkıntı yok. Noodle'umuz duruyor. Noodle'umuz duruyor. Noodle'umuz duruyor. Noodle'u yiyeceğiz bir daha. Pay diyorum. Noodle ne alaka? Payımız duruyordu. Aa, bu sefer farklı atak yaptı. Şöyle. Şöyle. O atak kolaydı ya. Keşke onu bileydim. Bilsem yapardım herhalde. Neyse. 32 ile giriyoruz. Pekala, ben denedim. Sanırım sen bu tercihini uzun zaman önce yaptın. Hazır mısın Bako? <laughs> Bako'nun anlamını bilmiyorum. Çünkü al bakalım. Senin istediğin cehennem geliyor. Oo, ne oluyor? Aa, tamam. Son tak değil mi bu? Son tak. Aa, çaktı bana bir tane. Bir tane daha çaktı. Şöyle. Aa, öldük. Öldük bu arada, GG. Hadi ama. Ciddi misin? Şöyle. Aa, ters döndürme beni. Beni ters döndürüyorsun. Canımı sıkıyorsun. Yapma <laughs> öyle şeyler bana. Şimdi buraya 50 defa oynamam gerekecek. Oraya alışmam gerekecek. Saçma sapan şeyler olacak. Hadi bakalım. Şöyle kenara. Ortaya. Kenara. Ne oldu şimdi? Ne oluyor? Papyrus, Papyrus. Selam. Hoş geldin. Ne haber? Sen bana zarar verme. Döverim yoksa seni. Hadi be. Aa, canım fullenmiş. İyi. Umarım devam ettirebiliriz bu canı. Fokus'a geçiyorum valla. Ya bu çok zor. <laughs> Bu çok zor. Yemin ediyorum çok zor. Ellerim ayaklarım titriyor, çok zor.
Dur. Dur, çok iyi kaçtım sonda. Nefret ediyorum böyle oyunlardan. Last Breath'ten nefret ediyorum. Last Breath isteyen herkesi çok seviyorum ama onun dışındaki herkesten nefret ediyorum. Last Breath'i yapan adamlardan nefret ediyorum. Oh. Tamam. Çok kustum. Farkındayım. Kustum. Baştan söyleyeyim, normal oynamadığım için yorum yapmayacağım ama Last Breath Renewed'dan daha kolaydı Phase 2'si. İki Phase 2'yi karşılaştırınca ama son atak çok uzun. Son atak çok uzun. Kaç defa geldim öldüm. Yani zaman kaybı gibi hissettiriyor. Canımı sıkıyor. Bir ara verdim arada ama aynı gün içinde bitirdim bu sefer. Last Breath Renewed'da yapamamıştım.
2-3 günümü falan almıştı, onu geçmem. Ama yaptık. Yaptık, geçtik. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Üf. Şu an adrenalin patlaması yaşıyorum. Şu an dopamin doldum. Ah. Bir ek desem korkuyorum, demeyeceğim. Boş ver ya. Vurdum. Ne? Ölmedi mi? Oha. Ölmedi. <laughs> Ölmedi. Bana garip garip diller konuşma. Kimsen? Ve oyunum kapandı, evet. Oyunum kapandı. He does. Ö, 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 ü. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor, evet. Oyunun ilerlemesi devam ederken bilinmeyen bir error ortaya çıktı. Tekrardan kayıt buluttaki save file yükleniyor diyor. Ama dosyaya erişilemedi. Tekrar dinleniyor. Dosyaya erişilemedi. Data yükleniyor. Güncelleniyor pardon. Yeni bir dosya bulundu. Analiz ediliyor. Dosya ismi Save State 17. 17. Save. Backup file tamam. Game Stats, Game Engine bilinmiyormuş. Player statları level 7 hala. Atak 99, defans 99. Enemy'ler bilinmiyor. Fun value, edited data. Analiz şey yapıldı, tamamlandı. Sanırım bu dünya daha fazla sana itaat etmeyecek tamamen. Bu yüzden öbür kurallara göre oynama zamanı. Ve 17. save yüklendi. Şu an neredeyiz? Ne oluyor? Hani ben Sans'ı öldürmüştüm? Hani ben öldürdüm Sans'ı? İki defa öldürdüm. Ölsün artık. Ne? O da neydi? Ben hala ayaktayım ha? Anlıyorum. Artık bunu batıramam. Kaybetmeyeceğim. Bu sefer olmaz. Sanırım tek beni öldürmek isteyen sen değil misin ha insan? Tek seni öldürmek isteyen ben değilmişim ha insan, pardon. Şimdi hazırla kendini. Çünkü şimdi senin ölümün benim ellerimde olacak. Ellerimizin avucumuzda ya da öyle bir şey değil. Aa! Gaster! Gaster, seni geberteceğim Gaster. Her yerde karşıma çıkıyorsun. Daha da karşıma çıkacaksın. Nefret ediyorum senden Gaster artık. Uuu, ne oluyor? 40 canım var benim, niye? Çok az. Çok az.
Dönüyoruz. Hayır, ortadan vurma, ortadan vurma. Ortadan vuruyor. Ortadan vuruyor. Ben saymıyorum. Ben oynamıyorum daha. Geri dönme. Main menü. Daha oynamıyorum ben. Git. Öbür bölüme. Öbür bölüme. Phase'leri bölüyoruz. Öbür bölüme. Phase 3. 3. bölümde gelecek. Ama Phase 2'yi yaptık şu an. Mis mis. Harika izlediğim gibi. Ve yeni şeyler, ekstralar açıldı. Bir de Phase 2 geçtiğimiz için normal şeyler açıldı. Daireye girelim ilk önce ama. Entries 3-4 açıldı. Pekala, tekrardan bunları çevirip geliyorum ben. Girdi 3. Kral çabamı onayladı ve deneye devam etmeme izin verdi. Gücün yeniden yönlendirilmesi başarılı oldu. Ancak korun merkezi ısıtma sistemine girdiğimde alışılmadık bir şey fark ettim. İçeri adım attığım anda her yer bir anda karardı. Personele durumu sordum ama aydınlatma sistemlerinde hiçbir sıkıntı olmadığını söylediler. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyorum. Belki de iş beni bunaltmıştır, kafamı döndürmüştür. Evet. Ve girdi 4'e çeviriyorum şimdi. Girdi 4. Deneyin bağışçısı başarı şansını en üst düzeye çıkaracak kadar güçlü bir ruha sahip olmalıdır. Bunu kral ya da kraliyet muhafızları üzerinde denemenin iyi bir fikir olduğundan şüpheliyim. Onlar, canavarları tekrardan benim deneylerim için riske atamam. Tekrardan olmaz. Kendi ruhum üstünde test edeceğim ve eğer yeterince iyi ise donör ben olacağım. Asistanlarıma bu prosedürü benim yerime yönetecekleri konusunda güvenim tam. Evet. Hadi bakalım. Yani bu. Gaster büyük ihtimal bunu yapan kişi. Gaster korun içinde siyahlık falan fark etmiş. Ne oldu sonra aslında kendi üstünde deney yapmıştı ruhunda. Ve öyle. Bilmiyoruz şu an daha ne olduğunu. Öyle işte. Ve DustTale Last Genocide. Ve Phase 1 bitti. Phase 2'yi de yaptık. Ve Phase 3'teyiz. Evet, gördüğünüz gibi kırığı var abimizin. Ve 4 yok değil mi? Daha 4'ümüz yok. Bir de 4 olması lazım ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Neyse. Şimdi o zaman bu bölümümüzün sonuna geldik. Eğer daha fazla Undertale değil, Undertale oyunu işte. DustTale Last Genocide tarzı oyunlar isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Undertale fan oyunları da aynı şekilde. Ve yorumlara da istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yapacağım. Merak etmeyin. Hepsini okuyorum. Hepsi gelecek. Süresi hakkında bir şey söyleyemem. Ama çok sıkıştırıp durmayın. Hemen yapacağız ama müsait olduğum zaman. Bak bunları bitirmeden yeni oyunlara geçmek istemiyorum. O yüzden mesela Last Genocide'ı başladım artık. Bitireyim. Öyle yeni oyunlara geçelim. Daha mantıklı. Ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.